Söyleyeceğim. Siz beni tekrar edin, tamam mı, her cümlemden sonra? Kulağıma bir ses geldi.
Kulağıma bir ses geldi.
Yukarıdan mı? Değil.
Yukarıdan mı?
Sesinizi çıkarın, duyamıyorum hiç sizi.
Değil. Yukarıdan mı? Değil.
Aşağıdan mı? Değil.
Aşağıdan mı? Değil.
Sağdan mı? Değil.
Sağdan mı? Değil.
Soldan mı? Değil.
Soldan mı? Değil.
Kabak gelinmiş, tencereyi devirmiş. Neymiş?
Bir.
Kabak gelinmiş, tencereyi devirmiş. Şimdi e, benim anlatacağım masalın ismi Kabak Gelin. Önce ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz masalı giriş yapmamız için? Gözlerimizi kapatmamız gerekiyor.
Böyle. Böyle.
Hayır. Gözlerimizi nasıl kapatıyoruz?
Böyle.
Hayır. Böyle. Hadi herkes gözlerini kapatsın. Lütfen. Şimdi bir kapıdan girdiğinizi hayal edin. Kocaman, rengarenk bir kapı. Bu kapıdan içeri girdiğinizde sizi bir sürü kahramanın olduğu, değişik değişik canlıların olduğu bir eğlence yuvası bekliyor.
Giydiğimi gördüm. Ben gördüm. Ben gördüm.
Gördünüz mü?
Gördüm.
O zaman herkes gözlerini açsın. Aferin size. Şimdi masalıma başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, diyarların birinde Keloğlan isimli bir genç yaşarmış. Bu Keloğlan gece gündüz miskin miskin yatar, sadece e, hiçbir işle uğraşmamayı tercih edermiş. Ama annesi de onun diğer çocuklar gibi olmasını istiyormuş. Diğer çocuklar çalışkan, ailesine bakan, evi geçindiren çocuklarmış. Keloğlan'a bir gün annesi demiş ki, Keloğlum, keltoş oğlum, kalk da yatağından, eve ekmek getir, çalış bir işe yara. Diğer çocuklar annesine bakar, ben sana bakıyorum demiş. Ve annesi karar vermiş ki artık oğlu çalışmalı. Bu yüzden oğluna ekmek yapmış ve bir torbaya koymuş. Oğlunu da çalışmak için uzak diyarlara göndermiş.
Neden? Diye.
Çünkü çalışması gerekiyormuş.
Ama neden uzak düşmüş ya?
Çünkü bulundukları yerde çalışacak bir iş yokmuş.
Ha.
Keloğlan başlamış.